Moskovalı ölüm makinesine doğru koşarak gidiyor. Baktırdık arkadaşlara kahve falı. Kopardık yarimize güzel bir dal, gül dalı. Ölüm makinesiyle güreşine başladı Köşk Akçaköy'den Saadettin Guruş'un ve oğullarının Moskovalı.
Tamam.
Topladık gittik tarağı tası. Şehitlerin arkasından tutulur insanların yası. Moskovalı'nın da rakibi Tadımet Şarküteri Kupası'nda Erkan Uslu'nun Bozarmutlu ölüm makinesi. Nerede alkışlar sizde? Aziz seyircim, namınız yürüsün. Elleriniz dert görmesin. Moskovalı ilk defa sahaya çıkıyor kıymetli konuklar. Mantafon Boğa. Guruş namın yürüsün. Erkan Uslu namın yürüsün. Samet hadi bakalım. Alın arızalı boğamızı dışarı. Veli Aydın tüm boğacılarımıza başarılar diliyor. Kafaca'dan Ercan Mermi Deli Yürek. Kafaca'dan Arda Arıcı Tok. Merhum Kenan Can Kupası için sıra saha sizin.
Korkma, bir şey olmaz. Ha, tamam.
Niye korkuturum? Düşerim diye.
Ha,
Düşmesin düşmesin, otur otur.
Otur.
Fethiye'li Horozcu Kudret Okulu ve arkadaşları Oktay ve İlhan Datçalı boğacılara başarılar diliyor.
Oturdu bak.
Fethiye'den Horozcu Kudret ve Okulu arkadaşları güreşlerimize iştirak etmiştir. Tüm Datça boğalarına başarılar diliyor. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Ölüm makinesi Alca Boğa, Sarı Mantafon, Moskovalı kıymetli konuklar Köşk Akçaköy'den boğalarımız Tadımet Şarküteri Kupası'na güreşiyor. Ramazan Şahin Guruş'a başarılar diliyor.
Tamam.
Çiftlikten Yaşar Dural, Yeşilyurt'tan Atınç Berat. Çiftlikten Yaşar Dural, Yeşilyurt'tan Atınç Berat.
Boğaların ismi Baslar Berat Nişanlı. Baslar.
Semih Zincir Kobra sağ içine giriş yapıyor kıymetli konuklar. Dirgeme'den Kundakçı hazır Ferdi Kara, Şükrü Kara nezaretinde.
Tertip komitemize yardımlarınızı bekliyoruz.
Kürşat Mete.
Değerli iş insanları.
Kiminle geldin? Erol'dan nerede? Burada ne var?
Evet, kondakçı Kobra bırakıldı kıymetli konuklar.
Kimden geldi?
Özel güreş müsabakası başlıyor.
Neden?
Açılın bakalım. Erkek adam konuşur toplumda dobra dobra. Kundakçı ile güreşine başladı. Yenice'den Kepçeciler Kralı Mahmut Zincir ve oğlu Semih Zincir'in Kobra. Olmuştu matematikte bazen işlemler ters açı. Kobra'nın da rakibi Ferdi Kara'nın Kondakçı. Nerede alkışlar sizde? Vahit Yıldız'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Gizli çatım ustası. Top Secret.
He.
Gece tam üçte rüyasında bu çatımı görmüş Vahit Yıldız. Sabah çatmış. Kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz Tertip Komitesi adına.
Montofon gidecek değil mi?
Ölüm makinası Moskovalı güreşi devam ediyor.
Tamam. Orada.
Evet, güreş sonuçlanıyor. Erkan Uslu ölüm makinası birinci. Akçaköy'den Saadettin Guruş Moskovalı ikinci. Tadım Et Şarküteri.